Evet sevgili dostlar. STEFANA Rum Kilisesi Talas Reşadiye Mahallesi'nde bulunan eski bir Rum Kilisesi. 1840 yılında inşa edilmiş. Göç yıllarına kadar ibadetlerini bu alanda yapan Rumlar göçten sonra da bu alanı, şu görmüş olduğunuz mahalleyi, eski bir evlerini bırakıp gitmişler. Nitekim sonrasında bu alanı, şu görmüş olduğumuz yapıyı fabrika, yani bir iplik fabrikası kurulmuş bu alana. İplik fabrikası bundan 30 yıl önceye kadar işlevini devam ettiriyormuş. Görmüş olduğunuz gibi kilisenin duvarları her yerde olduğu gibi yüksek. Yani 18 ve 19. yüzyılların özellikle İç Anadolu bölgesindeki kiliselerin tamamının duvarları yüksek olduğunu görüyoruz. Bundan önce Mersin gezilerimizde gezmiş olduğumuz 5. 6. yüzyılda yapılmış kiliselerin o denli büyük olan kiliseleri İç Anadolu bölgesinde yer altından, yani şu karşıda görmüş olduğumuz inlerin içinden çıkıp artık böyle büyük yapılar yapmaya başladıkları yıllar 17, 18 ve 19. yüzyıllara denk gelmektedir. Yani bölgesel olarak medeniyetler eskiden toprağın altında kayaların içine kilise yaparken sonrasında böyle büyük kiliselerde inşa etmeye başlamışlar. Tabi bunlar diğer kıyı kentlere göre bayağı bir gecikmeli olmuş. Çevreye gördüğünüz kırmızı taşlarla yapılmış kilise. Bu taşlar çok uzaktan değil, şu karşıda görmüş olduğunuz evlerin altındaki taşlardan kesilmiş parçalardan oluşturulmuş durumda. Burası iplik fabrikası olarak kullanılmış. Onu tekrar edelim. Yani biz tarihimize bu kadar değer veriyoruz. Yani elimizde bulundurduğumuz kültürel miraslara. Yani bizim kendimize ait bir tarih değil ama yine de yıkıntıyı görmek açısından bu alanı videolarını eklemek istedim. Bir tarihi kiliseyi fabrika yapılıyor. Biz de bu alanı gelip incelemek istedik. Bu alanın restorasyon olayı olur mu bilemiyorum. Ama şimdi bu alanı girip incelememiz gerekecek. Şu anda görüyorsunuz, alanı da görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Zemin sabit kalmış. Zemin yapıldığı günden sonra üzerine bir betonlama yapılmış. Yani o dönemin kültürel değerimizin üzerine yeni yeni şeyler katmışız. Hani iplik fabrikası olarak kullanıldığı için alan terk edilmeden sonra bu alanda bu şekilde Hem fabrika döneminde hem ondan sonraki dönemde yoğun bir tahribe uğramış durumda. Bu gibi yerleri çekmemizin sebebi şu: birincisi gelip göremeyenler için, İkincisi ise Kültür Bakanlığı ve buna benzer yetkili belediyeler, bu bölgeye bakan belediyeler bu alanın ne durumda olduğundan haberi yoksa onlardan da haberdar olmuş olurlar. 3 nefle desteklenmiş, yani toplamda 6 nef var. Desteklenmiş bir kilise görüyorsunuz. Şöyle üst kısımlarda tabii ki de bu alanlarda freksleme, yani freskolardan aslında güzel bir işçilik almış ama ne yazık ki şöyle bir yaklaştıralım. Aslında bakın şu sol taraftaki önünde kartal mı diyelim? Muhtemelen kartala benziyor. O İncil'in yazarı Yahya'dır. Aynı şekilde karşıdaki de bir İncil yazarıdır. Bu alanda mükemmel bir işleme yapılmış fresk olarak ama ne yazık ki tahripler sonucunda bunlar gün yüzüne çıkamamıştır. Şöyle tam başka şeyler var mı onlara bakmak istiyorum. Başka neleri var hani freksler olarak da. Evet, şunları da görmüşken çekelim. Bu alandaki görüyorsunuz frekslemeyi. Gerçekten güzel bir freksleme, çünkü yakın dönemde yapılmış bir kilise ve güzel bir frekslemeyi almış durumda ama ne yazık ki biz bunları ne koruyabildik ne de bundan sonraki süreçte bunlara korunması için bir şeyler yapabildik. Çok zor değil, hala geç kalınmış bir şey de değil. En azından bir restorasyon yapılabilir bu noktaya da. Bölgesel olarak, nokta olarak güzel, şehir merkezine yakın bir alanda. Dediğim gibi buralar döneminde iplik fabrikası olarak kullanılıyordu. Maalesef bu alan şahıs malı içinde kaldığından dolayı belki bir sıkıntı oluyordur. Şu anda onu bilemiyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi kilise çok fazla tahribe uğramış durumda. Tepesini ilk girişten görmüştünüz. Tepesi gerçekten hala yapıldığı günden sonra sağlam kalan en iyi noktası. Şu noktadan bir arkaya geçişini sağlayabilirsek, arka taraftan kilisenin dış yüzünde nasıl bir işlemler, bir kabartma vardı onu da göstermek istiyorum. Yani 1840 yılında yapılmış bir kilise. Tabi bu alan eski bir Rum yerleşkesi, eski bir Rum diyarı burası. 1945 yani 1925'lere kadar bu alanda bakın şu görmüş olduğumuz taş tepedeki damın, yani su kaçırmaması için kilisenin tepesindeki taşlar aşağıya düşmüş durumda.
Hala bakın şu kısım biraz tahrip var. Üst kısmı da var. Ama şu anda üst kısmını ne yazık ki çıkamayacağız. Bura tamamen diyorum ya gezilip incelenmiş ama herhangi bir işleme tabi tutulmamış şu anda. Bu alanlarda kazılar var. Bazı kişiler bu alanlarda kazı yapıyor. Onu da gösterelim. Eğer herhangi bir zarar varsa veya nasıl bir çalışma yapıyorlar onu da bir görelim. Düşünün, kapı girişinin dibinde herhangi bir şeysi var mı ona da bakalım. Kitabe. Şu alan güzelmiş. Bir freksleme yapılmış, bir betimleme varmış ama ne yazık ki şu anda onu göremiyoruz. Şu noktada bir kazı çalışması, çalışmaya bakıldığında, toprak mantığına baktığımızda, şu karşı kısımlara bakıldığında herhangi bir kazılmış bir alan değil, yani işlem görmüş bir alanı kazmamışlar. Bu da yanlış bir kazın olduğunu gösteriyor. Şöyle içeri geçeceğiz tekrardan. Kilisenin içine tekrardan bir girelim. Evet. Yani şu yapıyı görüyorsunuz. Bizim kendi insanlarımızın, yani iplik fabrikası dönemindeki alanda buraya bir betonlama yapılmış. İçindeki demiri görüyorsunuz. Yani bu alan, şu küçük bölme, bu alana bir küçük bir ofis yapılmış. Belki o dönemin, yani iplik fabrikası olduğu dönemde bu alana bir müdüre veya bir usta başına bir oda yapılmış durumda. Yani yazık ki ne yazık arkadaşlar. Yani bu güzelim emek, yukarıdaki tam tepe noktalardaki bu ışıklandırma, aydınlatma demirlerinin olduğu alanları dahi süslemişler. Biz o süsleri, o görüntüleri ne yazık ki elimizde tutamamışız. Başka fresko var mı diye kontrol ediyorum. Tam her yeri görmek niyetiyle. Sadece orta bölmedekiler kalmış. Şu bölmelerde de, yani orta kısımda bir freksleme çok uzun yıllar tahrip uğramış ve çiçek desenli sütunlar. Yani şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Kıyı kentler, yani ticaretin ve sanatın ön planda olduğu yerler İçerideki kesime, yani İç Anadolu bölgesine veya diyorum ya ticaretten uzak kalan alanlara göre daha hızlı ilerlemiş. O alanlarda 4. ve 5. yüzyılda yapılırken bu süslemeler, bu sütunlar, bu direk sistemler, nefler o dönemde daha modern yapılırken bu alanlara ulaşması da 17-18. yüzyılı bulabilmiş. Ne kadar acıklı bir durum. Düşünsenize. Çağa ne kadar geriden geliyorsunuz. Siz buradayken o insanlar sizden kat kat önde gidiyorlar. Şöyle direklerini son kez gösterip yavaş yavaş videomuzu bitirmek istiyorum. Bu alanı neden çektik? Dediğim gibi bir restorasyona tabi tutulabilir. Çok değil, çok geç kalınmış da değil. En azından bu haline bir restorasyona tabi tutulabilir. Çünkü eğer bırakırsak, yapmazsak ilerleyen dönemde başka bir kişi gelip bu alan, çünkü şahıs malı, başka bir amaçla kullanabilir. En azından bunları önlemiş olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha, şunu söylemek istiyorum kapatmadan önce de. Görmüş olduğunuz gibi karşılar eski Rum evleri. Aynı şekilde buralar, buradan aşağı yani güneye doğru giden alanlar Rum evleri. Ve bu bölgede bir yeraltı yapılaşması olmak zorunda. Ve bu yeraltı yapılaşmasında bu kilisenin olduğu gibi o alanı da incelenme, aranıp bulunması gerekiyor. Ben şahsım olarak o alanlarla ilgileneceğim. O noktalardaki tüm yeraltı yapılaşmalarına bir yeraltı şehrinin Reşadiye Mahallesi'ne kazandırılması için elimden geleni de yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.